Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Çıkıp bugün üçüncü gününü Bursa ayağında taçlandırıyoruz. Vergide adalet, gelirde adalet diye burada yanımıza gelen kitle örgütlerine, sendikalara, akademik odalara hoş geldin demek istiyorum.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Açıklamasını yapmak üzere DİSK'e bağlı sendikalar ve DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na mikrofonu veriyorum.
Konfederasyonumuz, DİSK'in değerli yönetimi, sendikalarımızın şube başkanları, yöneticileri, temsilcileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, siyasi partilerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin, kardeş sendikalarımızın temsilcileri, sevgili basın emekçisi arkadaşlar, öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve yürüyüşümüzün umuduyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, pazartesi günü İstanbul'dan yola çıktık. Gelirde adalet, vergide adalet diyerek Ankara yürüyüşümüzü başlattık. Bugün Ankara yürüyüşümüzün üçüncü günündeyiz. Yola çıkarken DİSK yönetimi olarak yürüyoruz. Yola çıkarken dedik ki bu yolda yalnız yürümeyeceğiz. Gerçekten de ilk adımımızı attığımız andan itibaren uğurlamalarda, karşılamalarda, yol boylarında, arabalarının kornalarını çalarak, evlerinin pencerelerinden, balkonlarından el sallayıp yola yanımıza inen kadınlarla, birlikte el ele yürüdüğümüz çocuklarımızla, gençlerimizle ve her noktada bizi büyük bir coşkuyla karşılayan ve mücadele iradesini bize katan işçi arkadaşlarımızla yürüyüşümüz her adımda biraz daha büyüyor.
Bu yola çıkarken dedik ki bu yolda umut var ve umut İstanbul'dan buraya kadar, İstanbul'dan, Gebze'den, Kocaeli'ndeki o büyük buluşmadan ve bugün de Yalova'dan Bursa'ya ulaştı. Bugün burada Bursa Kent Meydanı'nda bu umudu büyütmek için bizlerle birlikte olan bütün yol arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza bir kez daha hoş geldiniz diyoruz. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlar, yine dedik ki DİSK yürürse ve işçiler yürürse bu ülkede, yani bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçi sınıfı yürürse bütün karanlıklar dağılır. DİSK yürürse, işçi sınıfı yürürse yolumuz aydınlanır. DİSK yürürse, işçi sınıfı yürürse ülkenin geleceği aydınlanır dedik ve bu inançla, bu iradeyle yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için yürüyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına değerli arkadaşlar, ülke tarihinin en büyük bölüşüm kriziyle giriyoruz. Bugün bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçi sınıfı olarak, emekçiler olarak, yıllarca çalışmış, bu ülkeye değer üretmiş emekliler olarak, kadınlar ve gençler olarak ürettiğimiz değerden aldığımız pay her gün daha fazla geriliyor. İstiyorlar ki bütün işçiler en düşük ücret olan ve açlık sınırının altına gerilemiş olan asgari ücretle çalışsın. İstiyorlar ki bütün emekliler o ucube sistemle icat ettikleri hazineden tamamlanan 7500 lirayla yaşasınlar. Hepimizi
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Hepimizi yoksullukta eşitleyen politikaları hayata geçiriyorlar. Türkiye'de öyle bir düzen kuruldu ki sevgili arkadaşlar, düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak üzere dönüyor. Düzenin bütün çarkları sürekli olarak yoksuldan alıp zengine vermek için dönüyor. Biz artık bu adaletsiz düzene, bizi işsizliğe, yoksulluğa, hayat pahalılığı karşısında açlığa mahkum eden bu düzeni değiştirmek için yürüyoruz. Ve bununla da kalmıyorlar. Dünyanın en adaletsiz vergi sistemi Türkiye'de. KDV, ÖTV dedikleri Her birimizin, en zenginin de en yoksulun da, işçinin de patronun da 1 kilo domates aldığı zaman ödediği verginin aynı oranda olduğu, o nedenle de adaletsiz olan dolaylı vergiler devletin vergi gelirlerinin 4'te 3'üne ulaştı.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Bizler daha ücretimizi almadan peşin peşin gelir vergisi ödüyoruz. Bu verginin hem oranı çok yüksek hem de vergi dilimleri bilerek düşük belirlendiği için hemen sanki zengin olmuşuz gibi bir üst vergi dilimine giriyoruz. Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta aldığımız ücreti Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta alamıyoruz. Böylesi adaletsiz bir vergi sistemi var Türkiye'de. Zenginlerden, patronlardan, sermayeden vergi almayan, alamayan hükümet bütün vergi geliri için, vergileri artırmak için işçinin, emekçinin, emeklinin, halkın cebine gözünü dikmiş durumda. Buradan Bursa Meydanı'ndan sesleniyoruz. Eğer ülkeyi yöneten hükümet devletin vergi gelirlerini artırmak istiyorsa artık işçinin, emekçinin, emeklinin, halkın cebine gözünü dikmekten vazgeçsin. Artık bizim cebimize bakmaktan vazgeçsin de etrafına baksın diyoruz. O rekor karlar kıran şirketlere baksın. Bankaların kat be kat artan bilançolarına baksın. Kur korumalı mevduattan milyonlar kazananlara baksın. Yani bu ülkede az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adil bir vergi sistemi için yürüyoruz. Ve biz bu yürüyüşümüzü yaklaşık 2 yıldır sürdürdüğümüz mücadelemizi yeni bir aşamaya taşımak için yapıyoruz. 2 yıldır DİSK olarak iş yerlerinden, vergi daireleri önlerinden, alanlara, meydanlara, mitinglere, imza kampanyalarından bakanlık kapılarına, meclis önlerine kadar taşıdığımız bu mücadelede bütün bu taleplerimiz karşısında, bu ağır tablo karşısında hiçbir adım atmayan, tersine bizi daha fazla yoksullaştıran bu iktidarın politikalarını değiştirmek için İstanbul'dan Ankara'ya bu yürüyüşü başlattık. Meclisteki bütün siyasi partilerle görüştük. Hepsinin genel başkanlarına tek tek dosyalar verdik. Ardından adaletli bir vergi sistemi için 5 maddede yapılması gerekenleri anlatan bir kanun teklifi hazırladık gerekçeleriyle beraber.
Buradan Bursa Meydanı'ndan bir kez daha meclisteki bütün siyasi partileri, 600 milletvekilini milyonlarca işçinin, emekçinin üzerindeki bu vergi yükünü ortadan kaldıracak ve DİSK tarafından hazırlanan kanun teklifinin altını imzalamaya ve oy birliğiyle bunu meclisten geçirmeye çağırıyoruz. O nedenle bu yürüyüşümüz.
Yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bunun için yapılması gerekenler son derece basit sevgili arkadaşlar. Hani diyoruz ya, bu yaşadığımız tablo, bu işsizlik, bu yoksulluk, bu hayat pahalılığı, bu ağır vergiler bir tesadüf değil. Bile isteye yapıyorlar. Tam da hedefledikleri bu zaten. Bizleri daha yoksul yapmak ve yoksuldan alıp zengine vermek. Bu politikalardan, bu tercihlerden vazgeçilmesi için yapılması gereken aslında çok net ve son derece kolay. Yeter ki tercihler değişsin. Mevcut iktidarın sınıfsal ve siyasal tercihlerinin yarattığı bir yıkım tablosundan, bu vergi adaletsizliğinden kurtulmak için gelir vergisi dilimlerinin %10'a düşürülmesi, vergi dilimlerinin en az yeniden değerleme oranı kadar artırılması, asgari ücrete getirilen vergi istisnasının doğru biçimde uygulanması ve aynı zamanda bu ülkede 2008 yılından beri sermayeye, işverenlere verilen 5 puan SGK prim desteğinin işçilere de verilmesi, beşincisi de çağ dışı damga vergisinin kaldırılması. Bu kadar basit. 5 maddede özetlediğimiz bu kanun teklifinin meclisten geçmesi ve uygulanmasıyla bugün üzerimizdeki bu ağır vergi yükü ortadan kalkacak ve en azından bu yüksek enflasyonda, pahalılıkta bir nebze olsun nefes alacağız arkadaşlar. Ve önümüzdeki günlerde asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili toplantılar başlayacak. Bugün Türkiye'de asgari ücret bir ortalama ücret haline geldi. Ve bu asgari ücret, bırakın yoksulluk sınırını, 14 bin liraya dayanan açlık sınırının bile çok altında. Dolayısıyla asgari ücretin ve bütün ücretlerin gerçek enflasyon karşısında kaybının giderildiği, bir işçinin ailesiyle birlikte yaşayabileceği bir ücret olarak belirlenmesi ve Türkiye'nin bir asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarılması için sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin kaldırılması için yürüyoruz. Yani Türkiye işçi sınıfı olarak İnsanca yaşayacağımız bir çalışma hayatı ve bir ülke için yürüyoruz. Yine aynı zamanda bu ülkede milyonlarca çalışmış, yıllarca çalışmış, emek üretmiş ve yaklaşık 10 milyon emeklinin 7500 liraya mahkum edildiği bir süreçte en düşük emekli aylığının en azından asgari ücret düzeyine yükseltilmesi ve bütün emekli aylıklarının da bu oranda artırılması, yani emeklilikte adalet için yürüyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, kadınlar olarak hayatın her alanında yaşadığımız eşitsizliklere ve ayrımcılıklara karşı çalışma hayatında ve bütün toplumsal hayatta şiddet kaygısı yaşamadığımız, eşit koşullarda çalıştığımız ve yaşadığımız bir ülkeyi kurmak için yürüyoruz. Bugün çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğinin işsizlikle karartıldığı bir süreçte çocuklarımıza ve gençlerimize insanca yaşayacak bir ülke kurmak ve böylesi bir ülkeyi emanet etmek için yürüyoruz. Yani aslında bu ülkenin gerçek sahipleri olarak eşitlik, adalet, barış ve kardeşlik içerisinde demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği, sendikalaşmanın, örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırıldığı emeğin Türkiye'si için yürüyoruz. Ve biliyoruz ki bu yürüyüşte en başta da söylediğim gibi yalnız değiliz. Bugün burada bizlerle birlikte olan, yürüyüş boyunca her adımda sesini, soluğunu bize katan, omuzlarını omuz başımıza yaslayan, gözlerindeki ışıktan elimizi sıkarken bize verdikleri o yüksek enerjiye kadar bizimle birlikte olan bütün sınıf kardeşlerimizle birlikte yürüyoruz. Biliyoruz ki bu yürüyüşteki talepler, biliyoruz ki bu yürüyüşte attığımız her adım bu ülkede milyonların sesi ve soluğudur. Milyonların adalet mücadelesini Ankara'ya taşıyoruz. Bugün burada üçüncü günü Bursa'da yaptığımız bu karşılamayla ve açıklamayla sonuçlandıracağız. Ardından yarın sabah 9'da yine bu meydandan yola çıkacağız. Bilecik ve Eskişehir'de, Cuma günü de Ankara'da olacak şekilde yürüyüş programımızı hayata geçireceğiz. Cuma günü Ankara'da yapacağımız yürüyüşün ardından Ulus Meydanı'nda büyük bir mitingle, büyük bir karşılamayla taleplerimizi Ankara'ya, hani diyoruz ya, Ankara, Ankara duy sesimizi, bu gelen işçinin, emekçinin ayak sesleri diye, işte bu sesi ve bu soluğu Ankara'ya, ülkeyi yönetenlerin kapısına kadar hep birlikte taşıyacağız.
Hak!
Bu
İşçinin ayak sesleri. Ankara, Ankara, duy sesimizi. Bu gelen işçinin ayak sesleri. Ankara, Ankara, duy sesimizi. Bu gelen işçinin ayak sesleri.
Evet sevgili arkadaşlar, dedik ya işçiler yürürse bu ülkenin geleceği aydınlanır. Biliyoruz ki bu adımlar, bu yürüyüş, bu mücadele, bu kararlılık her adımda biraz daha güçlenerek Ankara'ya ulaşacak. Ve burada Bursa'da kent meydanında bu yürüyüşümüze güç katan, bize ses katan, bize kendi talepleriyle yanımızda olarak bu yürüyüşe katkı sunan, dayanışma gösteren, adımlarını adımlarımıza katan herkese bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte bu ülkenin aydınlık geleceğini, hep birlikte ama hep birlikte kendi ellerimizle kuracağız. Koşullar ne olursa olsun, hangi zorluklar, barikatlar önümüze kurulursa kurulsun, bizi yok sayanlara karşı bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenler olarak bu mücadeleyi yan yana, omuz omuza sürdüreceğiz. Bazen moralimiz bozuluyor olabilir, bazen canımız sıkılıyor da olabilir bazı zamanlarda ama değerli arkadaşlar bilin ki biz varsak umut var. Biz yan yanaysak umut var. İşçi sınıfı varsa umut var. DİSK varsa umut var diyoruz ve tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hep birlikte omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.